Elimizde Matematiğin İlacı kitabından güzel bir soru var. Diyor ki tersten yazılışı kendisine eşit olan sayılara palindrom sayı denir. Örnek vermiş işte 14.341 ya da 585 gibi, gerçekten tersten okuduğunuzda da aynı sayılar çıkıyor. Buna göre 4 basamaklı palindrom sayılar aşağıdakilerden hangisinde kesinlikle tam bölünür? Arkadaşlar sorumuz basit aslında. Yapmamız gereken şey 4 basamaklı palindrom sayıyı yazmak. Bu sayıya mesela bu sayı ne olsun arkadaşlar? Sayımız şöyle olsun. A, B, B, A olsun mesela, değil mi? Yani 4 basamaklı palindrom sayılar bu şekilde. A sıfırdan farklı olmak üzere A, B, B, A şeklinde yazılıyor. Tersten okuduğunuzda da A, B, B, A'yı göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi 2'ye bölünebilme kuralı 2, A eğer tekse 2'ye bölünmez. Bu gitti. Eğer A zaten 5 ve 0'dan farklıysa 5'e de bölünmez. Şimdi 3 diyor. Şimdi A 3'e bölünebilme kuralı hepsinin toplamı. Arkadaşlar hepsinin toplamı 2 çarpı A artı B yapar. Gördüğünüz gibi. Zaten 2 ile çarptığımız için kesinlikle tek sayı. Yani 3'e bölünebilir mi? Tabii ki bölünebilir. Yani illa çift sayı 3'e bölünmek zorunda değil gibi bir şey yok. 6 mesela çift sayı ama 3'e bölünüyor. Ama mesela A artı B 4 sene olacak. Değil mi? Mesela 1 3 versem 8 olur. 8 3'e bölünmez. O yüzden B şıkkı da olmaz. Benzer şekilde 7'ye bölünebilme kuralında da dediğim gibi mesela istediğiniz sayıyı verebilirsiniz. Mesela 1 0 verelim, 3 4 verelim. Herhangi basit bir sayıyı verdiğinizde 7'ye bölünmediğini de göreceksiniz. Peki 11'e neden kesinlikle bölünüyor? 11'e bölünme kuralı arkadaşlar neydi? Sondan başlıyorduk. Artı eksi artı eksi yapıyorduk. Artıları topluyorduk. Sonra eksileri topluyorduk. Çıkarıyorduk. Gördüğünüz gibi artı eksiler birbirine eşit ve cevap 0 geliyor. Ve 0 11'in katı olduğu için kesinlikle bu sayımız 11'e bölünürmüş. Demek ki cevabımız E seçeneği.